Acilen Kerem komiserle konuşmam lazım artık. Bu korkunç tuvaletten kurtulmanın zamanı geldi. Yetti artık be. Bütün şehir bundan korkar oldu. Hepimiz korkuyoruz, uyuyamıyoruz. Neyse Kerem komiserle ben bu işi çözeriz, çözeriz. Uyansana be Kerem komiser. Hayat memat meselesi bu. Uyan artık be adam, uyan.
Allah Allah, bu saatte benim kapıma kim niye gelsin? Patlama be patlama, geliyorum. Kimsin sen be? Ulan fakir, oğlum ne işin var senin bu saatte benim kapımda? Zile basıyorsun dank dank diye. Ne işin var oğlum burada bu saatte? Rüyanda beni mi gördün?
Ya Kerem komiser, gözüne nasıl uyku giriyor? Şehrin başı ne kadar kötü belada. Bilmiyormuş gibi bir de uyku mu uyuyorsun sen?
Allah Allah, oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Beni kışkırtmaya mı geldin buraya? Ne olmuş oğlum şehre?
Ben onu bunu bilmem Kerem komiser. Bu korkunç tuvaletten kurtulmamız lazım.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. 100.000 aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Çocukları çocuklarımızı tehdit ediyor. Babası da bizle uğraşıyor.
Aslında pek de haksız sayılmazsın fakir. Bu işin üstüne daha fazla düşmeliyiz. Doğru söylüyorsun. Çok haklısın.
Vallahi Kerem komiser kusuruma bakma ama böyle yani. Adam markete gidiyor, para vermiyor, tehdit ediyor. Okulda çocuğu dersi geçiyor, öğretmeni tehdit ediyor. Bu ne böyle Kerem komiser? Yoksa seni de mi tehdit ediyorlar?
Lan fakir, beni sinirlendirme. Ben tehditlere boyun eğecek adam mıyım? Ne yapıyoruz? Planın ne onu söyle.
Kerem komiser, ben diyorum ki bu korkunç tuvaletin bebeğini kaçıralım. Ondan sonra suyumuza gitmek zorunda kalacak. Ve onunla anlaşacağız. Anlaşacağız, şehre saldırmayacak. Herkes mutlu huzurlu olacak.
Aferin fakir, aferin. Senin kafan geceleri daha çok çalışıyor demek ki. <laughs> Bunu anlamış olduk. Hadi bakalım fakir, git sen de uyu, iyice dinlen. Yarın planın ilk adımları atılıyor. Hadi bakalım başlıyoruz.
Oh, dışarıda da 10 numara hava varmış valla. Tam arkadaşlarla oyun oynamalık bir hava. Hemen bizimkileri bulmam lazım.
Evet Kerem komiser, tam tahmin ettiğimiz gibi çocuk arkadaşlarıyla oynamaya çıktı. Şimdi tam zamanı.
İyi de bu çocuklar nerede? Bütün şehri gezeceğim mi ben böyle bunları aramak için?
Şimdi ileride önüne kıracağım fakir. Çok az kaldı, yakalayacağız şimdi.
Kır şimdi Kerem komiser, kır şimdi.
Allah, ne oluyor lan, ne oluyor? Ya siz kimsiniz, niye önüme kırıyorsunuz?
Tanırsın bizi, tanırsın. Niye tanımayacakmışım bakalım. Ben Kerem Komiser. Şimdi seni bir yere götüreceğiz. Sakın korkma, tamam mı?
Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Nasıl korkmam, nasıl? Arabayla önüme kırdınız. Beni kaçıracaksınız biliyorum.
Evet çocuk, doğru bildin. Seni kaçıracağız. Ama sakın korkma. Sana asla zarar vermeyeceğiz. Düzelteceğiz. Bütün bu şehirdeki aranızdaki kötü her şeyi düzelteceğiz. Korkma.
Bak çocuk, hatta farkındaysan inip seni zorla arabaya falan bindirmedik. Sen şimdi geleceksin, kendi isteğinle arabaya bineceksin. Ondan sonra gideceğiz. Biz sana bütün planın detaylarını anlatacağız.
Vay desenize gizemli işler peşindeyiz. Ya en sevdiğim şeyler. Geliyorum abiler, geliyorum. Oley be, işte bu. Hayatımda hep böyle gerilim heyecan olsun istemiştim. Aha da oldu. Operasyonda hissediyorum kendimi.
Şimdi bu şehirde hep beraber mutlu ve huzurlu yaşamak istiyorsak bize yardım edeceksin çocuk. Tamam mı? Biz ne söylüyorsak onu yapacaksın.
O zaman operasyonumuzun birinci kralı şu abiler. Büyüklerini dinleyeceksin.
Şimdi biz seni kaçırmış gibi davranacağız. Sonra ben polis olduğum için baban gelip benden yardım isteyecek. Ve bize muhtaç kalacak. Biz de ona şartlar sunacağız. Ve o şartları kabul etmek zorunda kalıp bir daha şehre saldırmayacak.
Ve çocuk böylelikle herkes herkesle çok iyi geçinecek.
Vay abiler, bu plan kimin fikriydi? Bu ne böyle? Hangi akıllının fikri bu?
Benim fikrim çocuk, benim fikrim. Neden biliyor musun? Çünkü babamdan o kadar sıkıldım ve bıktım ki bu planı kurmak zorundaydım. İşte bu kadar. Planı işliyor.
Oh be, evde amma canım sıkılmıştı. Çıkıp bir hava aldığım iyi oldu.
Nereye gidiyor bu ya? Evladım bak bakalım buraya.
Ne var be yaşlı bunak? Ne var söyle. Ulan senin bastonun nerede? Yaşlı bunak. Söyle hadi söyle.
Şşş evladım, sen biraz terbiyeli ol bakayım. Ben sana burada iyilik yapmak için geldim.
He? Bana ne iyiliği yapacaksın sen be? Kimsin sen? Ne söyleyeceksin? Söyle hadi.
Ya evladım, senin ufaklık var ya hani, senin oğlun sarı kafa. O işte, onu zorla bir arabaya bindirilirken gördüm.
Ne? Amca, senin kafan mı güzel? Bak gebertirim seni. Doğruyu söyle ulan, doğruyu söyle. Bu işin şakası yok.
Ben doğruyu söylüyorum evladım. Namazımda niyazımda adamım. Yalan niye söyleyeyim? Vallahi kaçırdılar çocuğunu, haberin olsun. İşin zor söyleyeyim.
Hayır, oğlum. Oğlumu kim kaçırdı? Oğlumdan ne istiyorlar? Niye onu kaçırıyorlar? Bana gelseniz ulan korkaklar.
Neyse evladım, ben kaçıyorum. Ben vazifemi yerine getirdim. Hadi Allah'a emanet. İşin rast gelsin bakalım delikanlı.
Ulan ben oğlumu nerede bulacağım şimdi? Ben kime giderim? Kimden yardım isterim? Bu şehirde kimse beni sevmiyor. Ne yapacağım ben şimdi?
Ya Kerem komiser, bu dede inşallah bizim işimizi çözmüştür. He? Evet geliyor dede. Dede ne yaptın dede?
Ulan keratalar, kaç yaşında adamım, beni de yalan söylettirdiniz, günah soktunuz ya. Ama hallettim evelallah.
Aslan dedemiz bizim be. Sen kralsın dedeciğim. Sen bu şehrin dedesisin. Bunu yapman lazımdı. Çünkü şehrin güvenliğinden biz sorumluyuz.
Aynen dedeciğim aynen, ağzına sağlık, çok teşekkür ederiz yalanların için. Şimdi sana müsaade artık. Yani gerisi bizde, hiç merak etme.
Tamam aslanlarım tamam. Hadi ben çekiliyorum evime, kabuğuma. Namazı kaçırdık, namazı kaçırdık. Hadi bay bay.
Koş dede koş, namazı kaçırma. Hadi Allah kabul etsin.
Evet Kerem komiser, korkunç tuvalet buralarda bir yerdeymiş. Şimdi karşımıza çıkacak, hiç merak etme, plan işliyor.
Aha da Kerem burada. Kerem, bana yardım edeceksin. Kerem, bana yardım edeceksin.
Lan korkunç tuvalet. Ne oluyor? Ne diyorsun sen? Ne yardım edecekmişim sana? Ne oldu?
Bir tane hacı bir amca var burada. Buralarda geziyor. Siz de tanıyorsunuzdur. Benim oğlumu zorla bir arabaya Görmüş. Muhtemelen doğru söylüyor. Sen Kerem, bu şehrin güvenliğinden sorumluysan benim oğlumu bulman lazım. Yoksa bu şehri var ya bitiririm ve sizin ikinizi de paramparça ederim.
Ne? Oğlunuz mu kaçırılmış? Çok üzgünüm valla. Elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım ben.
Beni hiç ilgilendirmiyor oğlum. Vallahi ben diyeceğimi dedim. Eğer siz ikiniz benim çocuğumu bulup bana getirmezsiniz bu şehri bitirdim. Bak var ya göreceksiniz.
Tamam, biz senin çocuğunu bulup sana getireceğiz. Sana söz veriyoruz. Sen de bize şeyin sözünü ver. Bu şehre bir daha saldırmayacağını. Herkes mutlu huzurlu yaşayacak. Kimseyi tehdit etmeyeceksin.
Aynen işte o zaman her şeyi seferber ederim. Gider çocuğunu bulur sana getiririm, söz veriyorum.
Tamam, ben de size söz veriyorum. Söz veriyorum, söz veriyorum. Yeter ki benim oğlumu getirin. Çabuk getirin hem de. Ben de bu şehirdekilerle iyi anlaşacağıma dair söz veriyorum size. Şimdi kaybolun. Defolun buradan. Oğlumu getirin bana.
Hadi fakir, korkunç tuvaletin oğlunu hemen bulmamız lazım. Hemen uzayalım buradan. Hemen çocuğu bulalım.
Evet çocuk, sana da çok teşekkür ederiz. Görev ve plan başarıyla sonuçlanmıştır. Artık babam bize söz verdi. Şehirdeki herkesle iyi geçineceksiniz.
Ama bana bak, sakın babana bizim kaçırdığımızı söylemiyorsun. Bunun tamamen bir plandan ibaret olduğunu sakın babana anlatmıyorsun, tamam mı?
Ya abiler, siz hiç merak etmeyin. Ben plana sadık kalıyorum. Asla anlatmayacağım. Yemin ediyorum ben de artık sizin çocuklarınızı kışkırtmayacağım. Bitti.
Heh şöyle ya, aferin oğlum sana, aferin. Mutlu huzurlu içinde yaşamak varken neden böyle hayatı zindan ediyoruz ki birbirimize? Aferin sana, aferin. Akıllı çocuksun vallahi sen, akıllı çocuksun.
Hadi bakalım, geldik son durak. Şimdi doğru evine. Babana diyorsun ki bizi Kerem komiser ve fakir amca getirdi. Ve sözünü tutacakmışsın diye söylediler diyorsun. Hadi bakalım koş.
Tamam tamam, hiç merak etmeyin. O iş bende. Halledeceğim o işi. Söz veriyorum size. Siz de bir daha böyle gizemli planlar, projeler olduğunda beni çağıracaksınız, tamam mı?
Tamam gülüm tamam, sen hiç merak etme. Sen artık bizim iş ortağımız sayılırsın. Aferin sana. İşte bu kadar fakircim, seni gerçekten tebrik ederim kardeşim. O nasıl bir plandı öyle? Vallahi senin sayende oldu her şey.
Sen rahat ol Kerem komiser. Bu şehri kurtarmak benim için bir şereftir, şeref. Sen hiç merak etme.